Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Kabul edelim. Zorlu bir dünyada milli bekası için mücadele eden bir milletiz. Niçin zorlu? Çünkü sömürgecilik çağından kurumsallaşmış hiçbir kurumundan ve yeteneğinden vazgeçmeyen emperyal bir güçler yumağıyla mücadele ediyoruz. Ne demek bu? Yani bir dönem kölecilik çağı ve devamında sömürgecilik diye adlandırdığımız Asya'nın ve işte Afrika'nın ve kısmen Latin Amerika'nın batılı güçlerin kontrolü altında büyük bir servet üretmesine neden olan o sistemler üç aşağı beş yukarı bugün de varlığını koruyor. Mesela Latin Amerika'da, Afrika'da veya Asya'da bugünün elektrikli arabalarının bataryalarını biçimlendiren lityum madenlerinde köle işçilerin çalıştığı ifade ediliyor. Çünkü lityum çok değerli, çok yüksek bir paraya satılıyor. Onu çıkaran adama az para vermek gerekiyor. Niye? Çünkü sömürgecilik böyle bir şey zaten. O yüzden İliç üzerine konuşuyorum. İliç, yani Erzincan'ın İliç, Çöpler mevkiindeki o altın ocağı esasında bizim İkin, Birinci Dünya Harbi sonrasında yaşadığımız Sevr Antlaşması, devamında Kurtuluş Savaşı ve yeni kurulan Cumhuriyet'in Batılılara karşı yıkılış sürecindeki bir imparatorluk döneminde verilmiş bütün imtiyazları ortadan kaldırması ve yeniden bu coğrafyanın bütün kaynaklarına, deniz yollarına, demir yollarına, kara yollarına, her şeyine bizim sahip çıkmamız önemli bir vakadır. Fakat İliç'teki yaşanılan görüntü benim gibi sizleri de rahatsız ediyor. Çünkü karşımıza bir tür sömürge tipi madencilik kimliği çıkıyor. Niçin böyle diyorum? Çünkü o madenin yüzde seksenini elinde barındıran batılı sermaye grupları İngiliz, Avustralya, İngiltere, Amerikan, yani İngilizce konuşan milletlerin şirketleri anlatacağım.
ve arkasındaki çok büyük sermaye esasında Avustralya'da, Kanada'da, Yeni Zelanda'da veyahut ne bileyim ben Amerika'da bu şartlarla ve bu kimlikle madencilik yapamıyor. Peki Kanada'da siyanürle altın arayamıyorsan burada niye arıyorsun? Adam çıkmış Alamos diye bir şirket buraya yatırım yapmış. yüz milyon dolarlık yatırım yaptık diyor Türkiye'ye. Çok iyi çalıştık diyor. dört milyar dolar kazandık diyor. Türk işçilerinin diyor parasını diyor T L olarak ödüyoruz. Siyanür kullanıyoruz. Kimse bir şey. Şimdi bu dedeleri bu ülkedeki işgali silah zoruyla sonlandırmış her Türk evladının şurasına dokunur kardeşim. O yüzden konuşuyorum. Benim ona buna garezim, ona buna böyle muhalefet yapma gibi bir derdim yok. İşler düzgün yürüsün. Niye? Desteklerim. Ya bakın derim ne güzel. Hem altın çıkarıyoruz hem de çevreyi korumak için siyanürü yasaklamışız. Helal olsun bize. Aferin Erdoğan derim. Siz biliyorsunuz savunma sanayinde diyorum. Yani ama bu olmaz. Böyle madencilik, böyle madencilik yasaları. Şimdi Kaz Dağları'nda da aynı şeyler uygulanmaya çalışılıyor. Arkadaşlar Kaz Dağları e, Türkiye'nin Anadolu coğrafyasının Amazon ormanlarıdır. Nefes oradan alıyoruz. Bu madenlerin siyanürle açıldığı bütün coğrafyalarda ilk yok olan varlığı söyleyeyim mi size? Arılar. Arılar yok olduğu an itibariyle orada artık hayat ölüyor. Bunun için konuşuyoruz. Bakın, Anatolian Minerals Development Limited şirketi A M D L. Yönetim kurulu üyelerinden biri de Ahmet Çalık'mış. A M D L, artık uzun uzun söylemeyeyim, Anadolu Miner, Madenleri Geliştirme Şirketi Türkçesi. A M D L Rio Tinto şirketinin bir kuruluşu. Rio Tinto ne? Rio Tinto dünyanın gelişmekte olan ülkelerinde, bakın, dünyanın gelişmekte olan ülkelerinde vahşi sömürgeci madencilik uygulamalarıyla çevre katili olarak anılan bir şirket. İngiltere'de yapmıyor, Fransa'da yapmıyor, Türkiye'de gelip yapıyor. Gidiyor Şili'de yapıyor mesela. Gerçi Şili'de solcu bir adam var şimdi, hiç kimseyi sokmuyor da geç. Ağırlıklı olarak İngiliz ortaklardan oluşuyor bu şirket. Büyük hissedar Siyonizmin kurucusu, bugünkü İsrail'in kurucusu Rothschild ailesi.
Yani İliç'teki o yer, o altın madeni Rothschild ailesine ait. Yani biz burada siyaseten İsrail'e hapırıyoruz, köpürüyoruz. İsrail'i ayakta tutan ailenin maden şirketi orada bizim ülkemizin canını okuyor. İşte ben bunun için konuşuyorum kardeşim. Ben bunun için konuşmak zorundayım. Gece uyuyamam. Ben İsrail'e karşı mücadele ettiğini savunan siyasetçiler, bakıyorum orada Rothschild ailesinin felakete yol açan altın madeni için hukukta, idarede çevirmedikleri dolap kalmamış. Aradaki bağ ne? Bu kadar mı güçlü Rothschild ki ülkenin koskoca bir toprağını Fırat'a üç yüz metre mesafede siyanür havuzunu kabul etmek zorundayız? Nasıl bir ülkeyiz biz? Ve nasıl bir Rothschild ailesi bu? Ve nasıl bir antisiyonist olmaktır ya? Antisiyonist olmak, anti ırkçı olmak, yani ırkçılığa karşılık, karşı olmak demektir. on sekiz Şubat iki bin on bir A M D L ile Avustralya Menkul Kıymetler Borsası'na kayıtlı Avustralya'nın en büyük üçüncü altın üreticisi Avoca Resources Limited birleşerek Alacar Gold Corporation'ı kurmuş. Alacar Gold Corporation, Anagold adıyla işletilen Çöpler Altın Madeni dahil yüksek varlıklı portföye böyle sahip olmuş. Çukurtepe, Çukurdere yirmi bir Eylül iki bin onda Anagold adını alarak hayata devam etmiş. Rothschild'ler bunlar böyle planlamış, yürütüyorlar. Rio Tinto şirketi bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Türkiye'den Çin'e yapılan afyon ticaretiyle kazanılan parayla Jardine Matheson tarafından kurulmuş en büyük hissedar Rothschild. Şirketin kuruluş yerine bakar mısın ya? Burada haşhaş var. Çin'i de afyonla uyutmuş Rothschild'ler. Oraya bir yandan afyon satıyor, hem Çin'i uyutuyor. Mao'lar falan durup dururken ortaya çıkmaz. Böyle kepazeliklerden sonra çıkar. Mustafa Kemal nasıl bu coğrafyadan çıktıysa oradan da adamlar öyle çıkmışlar. Neyse. Şirket şu sıra, sıralarda Londra'daki merkezinde, dikkat edin, bu şirket Rio Tinto, Rothschild şirketi. Londra'daki merkezinde Türkiye'deki bor madeni kaynaklarının özel işletmeye alınması süreciyle bağlantılı özel bir birim kurmuş. Arkadaşlar buradan uyarıyorum. Rothschild'ler bizim borlara el koymaya geliyor. E çünkü Ardan abi nereden çıkardı demeyin.
İliç'te bu kadar işi başaran Rothschild ailesi bizim bor madenini bizim elimizden alır. Bu kafa varken bizde. Böyle bir dünyadayız. Yani e, gerçekten Rothschild ailesi bin sekiz yüz elli altıda Balıkesir'in Susurluk ilçesinde verilen boraks madenlerini işletme imtiyazından bu yana zaten buradan bir kere çıkabilmiş. O da Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz bütün kapitülasyonları ve Osmanlı'nın bu ülkeye yapmış olduğu, imzalamış olduğu bütün anlaşmaları iptal etmesiyle çıkabilmiş. ellilerden sonra gelmiş. Geliş o geliş. Geliş o geliş. Olayı anlatıyorum size. Eğer biz bu madencilik konusunda siyasetin açgözlü kimliklerine ve siyasetin sömürgeci zihniyette Siyonist, Siyonist şirketlere e, izin vermesine sert bir biçimde karşı çıkmazsak, yarın bir gün ya bizim bir bor madenimiz vardı ama nerede bu bor madeni falan diyecek hale geliriz. Toryum için konuştu kadın. Allah gani gani rahmet eylesin hocam. Isparta'da uçağa çakıldı. Siz bu işleri dalga mı geçiyorsunuz? Bu işler böyledir. Hoşça kalın.